Hepinize yeniden merhaba, yayına hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır, keyfiniz yerindedir. Bugün yine beraber köy evlerine, müstakil evlere bakacağımız bir yolculuğa çıkacağız. Biliyorsunuz özellikle fiyat performans olarak nispeten uygun yerleri sizler için bulmaya çalışıyorum. Sizin de yine yayın esnasında değerli görüşlerinizi, fikirlerinizi videomun altına bekliyor olacağım. İlanlara geçmeden önce ise videoların devamı için hala kanala abone olmadıysanız abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Bugün ilk ilanımız Karabük'ten olacak. Karabük Merkez Kurtuluş Mahallesi'nden dokuz yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev ilanı. Arsasının metrekaresi dört yüz yirmi dokuz metrekare. Hemen fotoğraflarına bakmaya başlayalım. Toplam oda sayısı üç artı bir denmiş. Böyle gördüğünüz gibi oldukça hoş görünen yeşil bir bahçesi var. Arsa alanı da duvarla çevrilmiş. Karabük civarlarından bir yer düşünen izleyicilerin belki değerlendirebilirler. Bu da bahçesinin diğer açıdan bir görüntüsü. Gayet geniş bir bahçe alanı var. Keyifli vakit geçirilebilecek güzel bir alan. Yeşil alan üzerinde bir tahta masa mevcut. Piknik masası ve mangal yapmak için de bir düzenek olduğunu görüyoruz. Bu da sanırım evin arka tarafından bir görüntüsü. Evin içine geçtik. Evin içi de gayet iyi durumda görünüyor. Oturulabilir durumda görünüyor paylaştıkları fotoğraflara göre. Ama tabii bazı bakım ihtiyaçları söz konusu olabilir. Özellikle duvarlarda. Ama genel itibariyle hem alanıyla, arsasıyla, bahçesiyle hem de evin içiyle iyi durumda gibi görünen bir ilan. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de yorumlar kısmına görüşlerinizi yazabilirsiniz. Evin önünden manzarası da böyle. Çevresine göre biraz yukarıda kalan bir ev. Önünde de böyle bir veranda alanı mevcut. Evet, bu da mutfağından bir görüntü.
Ev aynı zamanda Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü web sitesinde kargir ev ve arsası olarak görünüyormuş. Tapu alanı da yine devlet nezdinde dört yüz yirmi dokuz metrekare olarak görünüyor. Ada parsel bilgileriyle aratıldığında Karabük Merkez Kurtuluş Mahallesi Ada dört yüz yetmiş parsel iki yüz seksen sekizde bulunuyormuş bu ev. Evet, fotoğrafları böyleydi. Detaylarına bakmaya devam edelim. dokuz yüz elli bin lira satış fiyatı demiştim. İlan tarihi otuz Ocak iki bin yirmi dört. üç artı bir oda sayısı, bina yaşı otuz bir ve üzeri denmiş. Isıtma sobayla sağlanıyor. Kullanım durumu mülk sahibi şu anda kullanıyormuş. Eşyalı olarak satışa çıkartılmış bu arada. Bu da önemli bir bilgi. Takasa uygun olarak işaretlenmiş ilanda. Hemen hızlıca açıklama kısmına bakıyorum. Kurtuluş Mahallesi halı sahasının hemen altında dört yüz yirmi dokuz metrekare arsa içinde tek katlı güzel manzaralı üç artı bir ev, terası ve büyük balkonu vardır. Tüm tefrişatıyla birlikte satılıktır bilgileri eklenmiş. Hemen biz de harita üzerinden konumuna bakalım. Karabük Merkez Kurtuluş Mahallesi'ni harita üzerinde görelim. Lokasyonu böyle gördüğünüz gibi merkezi bir yer olduğu için çevrede birçok imkan mevcuttur. Gördüğünüz gibi sağlık birimleri çevrede birçok mevcut ve yine eğitim kurumları da evin çevresinde bir hayli alternatif bulunuyor. Karabük merkeze de ev üç kilometre mesafede görünüyor bu arada. Hemen denize Amasra civarlarına mesafesine bakalım. Amasra da güzel bir yerdir. Amasra'ya da altmış üç kilometre mesafede görünüyor. Bir de İstanbul'daki izleyicilerimiz için İstanbul'a mesafesine bakalım. İstanbul'a da ben Taksim'i baz aldım. üç yüz beş kilometre mesafede görünüyor. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yüz on dört oranında değerlenmiş. Karabük'ten bahçeli bir müstakil ev dört yüz yirmi dokuz metrekare alan içinde üç artı bir bir yapı. Bu civarlardan bir yer düşünenler belki değerlendirebilirler. İlan bu arada emlak ofisinden verilen bir ilan. İlgilenenler için ilan sahibinin telefonu sıfır beş yüz kırk üç altı yüz kırk iki yetmiş bir yetmiş sekiz. Ayrıca ilanla ilgilenenler ilanın linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Şimdi iki yüz yetmiş beş bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev ilanıyla yayına devam ediyoruz. Eskişehir Sivrihisar Yenice Mahallesi'nden satış fiyatı iki yüz yetmiş beş bin lira, sahibinden verilen bir ilan. Hemen fotoğraflarını görelim. Fiyatından da anlaşılacağı üzere Tadilata muhtaç bir yapı. Dışarıdan görüntüsü böyle. Belki bu civarlardan bir yer düşünen izleyicilerim değerlendirebilirler. Tadilatıyla uğraşırım diyenler belki düşünebilirler. Evin içinden görüntülere geçtik. Gördüğünüz gibi bir hayli iyileştirme çalışmalarının yapılması gereken bir ev. Arka tarafında da böyle bir bahçe var. Bu da önemli bir detay tabii. Bu fiyatlara artık iki yüz yetmiş beş bin lira gibi rakamlara böyle bir yer bulmak bile çok çok zor günümüzde biliyorsunuz. Bu da evin içinden arka bahçesinin fotoğrafı. Evet, fotoğraflar böyleydi. Bir kez daha yapının sokaktan dışarıdan görüntüsüne bakalım. Görüntüsü de dışarıdan bu şekilde. Evin içinde ciddi bir tadilat işi var. iki yüz yetmiş beş bin lira satış fiyatı, toplam metrekaresi doksan iki metrekare denmiş. Sahibinden verilen bir ilan. İlan tarihi bir Şubat iki bin yirmi dört. Bina yaşı yirmi altı ile otuz arası olarak girilmiş ilana. Açık alan metrekaresi on metrekare denmiş. Bu arkadaki bahçe evin arsasına dahil mi değil mi? Bunu net olarak anlayamadım. Eğer ilgilenirseniz bunu da ilan sahibine sorarsınız. Isıtma sobayla sağlanıyormuş. Hemen hızlıca açıklama kısmına bakıyorum. Merkezi bir mevkide olduğu belirtilmiş. Ev masraf edilip oturulabilir. Az bir pazarlık payı vardır denmiş. Hemen harita üzerinden konumuna bakalım. Eskişehir Sivrihisar Yenice Mahallesi neredeymiş? Bu iki yüz yetmiş beş bin liralık evin konumunu görelim. Sivrihisar Eskişehir'in güneydoğusunda kalan bir yer görüldüğü gibi ve ilçe merkezine de yakın bir lokasyonda olduğu için ev, çevrede birçok imkan mevcut. Sağlık birimleri, alternatifleri var. Yine eğitim kurumları da fazlasıyla mevcut. Evin olduğu yerin Eskişehir merkeze de mesafesi yaklaşık doksan kilometre civarında görünüyor. Evet, sahibinden verilen bir ilan, ilan sahibi telefon numarasını paylaşmamış. Bu site üzerinden mesajla ulaşılmasını tercih etmiş kendisine. İlgilenenler için ilanın linki videonun altında olacak. Şimdi Burdur'a gidiyoruz. Burdur Yeşilova İğdir köyünden altı yüz kırk beş bin liraya satışa çıkartılmış ev ve bahçesi. Toplam metrekaresi beş yüz metrekare. beş yüz metrekare alan içinde dört artı bir olduğu belirtilen bir yapı. Fotoğraflarını beraber görelim. Gördüğünüz gibi yeşil mevki olduğunu görüyoruz. Evin önünde toprak bir yol olduğu görülüyor.
Evin içinden görüntülere geçtik. Genel itibariyle eski bir yapı. Çok fazla detaylı fotoğraflara yer vermemişler. Bu da yine bir odasından bir fotoğraf. Bir kez daha üzerinden geçiyorum. Fotoğraflar bu kadardı. Bu beş yüz metrekarelik arsasını da net olarak göremiyoruz fotoğraflardan. Belki şu fotoğrafın arka tarafında bir bahçesi vardır ama bunu göstermemişler. Evet, fotoğraflar böyleydi. Detaylarına bakmaya devam edelim. altı yüz kırk beş bin lira satış fiyatı demiştim. otuz Ocak iki bin yirmi dört ilan tarihi. beş yüz metrekare alan içinde dört artı bir olduğu belirtilen bir yapı. Bina yaşı otuz bir ve üzeri. Kat sayısı iki olarak girilmiş ilana. Sahibinden verilen bir ilan, ısıtma sobayla sağlanıyor. Mülk sahibi şu anda kullanıyormuş. Hızlıca açıklama kısmına bakıyorum. Burdur Yeşilova İğdir köyünde kerpiç iki katlı müstakil ev ve bahçesi eşyalarıyla birlikte verilecektir. Bilgileri eklenmiş. Biz de bakalım Burdur Yeşilova İğdir köyü neredeymiş, harita üzerinden konumunu görelim. Harita üzerinde lokasyonu böyle gördüğünüz gibi. Denize mesafesine de bakacağız birazdan. Antalya'ya mesafesi ne kadarmış? Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi yaklaşık yedi kilometre mesafede görünüyor. Okullar da en yakın yedi kilometre mesafeden başlıyor. Burdur merkeze mesafesi yaklaşık otuz kilometreymiş bu arada. Buradan Antalya'ya gitmek isterseniz Antalya'ya da yaklaşık yüz yirmi kilometre mesafe bulunuyor. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde doksan dokuz oranında artış göstermiş. Burdur Yeşilova İğdir köyünden altı yüz kırk beş bin liraya bir müstakil ev, beş yüz metrekare alan içinde dört artı bir bir yapı, sahibinden verilen bir ilan olduğunu belirtmiştim. Bu civarlardan bir yer düşünenler belki değerlendirebilirler. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası sıfır beş yüz kırk beş üç yüz elli altı otuz üç yirmi iki.
Şimdi İzmir Kınık'a gidiyoruz. İzmir'in kuzey aksında yer alan bir yer Kınık, Arpaseki Mahallesi'nden sekiz yüz elli bin liraya satışa çıkartılmış. Başlığında bir ev parasına iki adet ev denmiş. Hemen fotoğraflarını görelim. altı yüz yirmi beş metrekare alan içinde üç artı bir olduğu belirtilen bir yapı, hatta iki yapı olduğu belirtilmiş. Yan yana gördüğünüz gibi. Ama üç artı bir olarak girilirken toplam oda sayısı mı kastedilmiş yoksa evlerden biri mi? Bunu anlayamadım çünkü ana ev sanki üç artı bir oda sayısını barındırabilecek bir metrekareye sahip değil gibi görünüyor. Yapılardan birinin bakımla, tadilatla oturulabilir bir duruma getirilebileceği bilgisi de eklenmiş bu arada. Böyle öne açık, manzaralı, ferah bir konumda görünüyor. Evin içinden fotoğraflara geçtik. Mutfağı gayet iyi durumda görünüyor. Bu fotoğraf depo olarak kullanılan yan evden olabilir. Bu da yeşil doğasıyla alakalı fikir sahibi olabileceğimiz bir fotoğraf. Mevkiyi bilen izleyicilerim varsa videonun altını yazabilirler. İzmir Kınık Arpaseki Mahallesi nasıl bir yerdir? Burada yaşanır mı? Bilenler yazarsa sevinirim. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü web sitesinden evle alakalı bilgilerin yer aldığı ekran görüntüsünde paylaşmışlar. Avlulu, kergir ev ve ahır olarak görünüyormuş tapuda. İzmir Kınık Arpaseki Ada yüz otuz iki, parsel dokuz ve tapu alanı da altı yüz yirmi beş metrekare olarak görünüyor. Evet, fotoğraflar böyle. Detaylarına bakmaya devam edelim. sekiz yüz elli bin lira satış fiyatı demiştim. İlan tarihi otuz bir Ocak iki bin yirmi dört. Bina yaşı yirmi altı ile otuz arası denmiş. Isıtma soba. Kullanım durumu mülk sahibi şu anda kullanıyormuş. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Eşyasız olarak satışa çıkartılmış. altı yüz yirmi beş metrekare arsa içinde iki adet ev bulunmaktadır denmiş açıklama kısmında. Biri aktif kullanılmakta, ikincisi ise depo olarak kullanılmaktadır. Dilerseniz ikinci evi tadilat yaparak kullanılır hale getirebilirsiniz. Bilgileri eklenmiş. Evimiz köyün dışında olup harika bir manzaraya sahiptir denmiş açıklama kısmında. Biz de bir bakalım harita üzerinden İzmir Kınık Arpaseki Mahallesi neredeymiş, yerini görelim. Kınık, İzmir'in kuzey çıkışında yer alan bir yer. Harita üzerinde lokasyonu böyle gördüğünüz gibi.
Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi yaklaşık dört kilometre mesafede görünüyor. Kınık merkeze on bir kilometre mesafesi varmış. Yaklaşık bir buçuk kilometre mesafede ilkokul mevcut. iki yüz yetmiş metre mesafede de ortaokul görünüyor evin olduğu yere. Buradan denize nereye gidilir? Dikili civarına gidilebilir. Dikili'ye mesafesi yaklaşık elli beş kilometre görünüyor. Evet, toplam metrekaresi altı yüz yirmi beş metrekare. Arsa içinde iki adet ev, biri oturmaya hazır denmiş, diğeri tadilatla oturulabilir hale getirilebilir bilgisi eklenmiş. Emlak ofisinden verilen bir ilan. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası sıfır beş otuz iki beş yüz yedi elli beş otuz. Şimdi yeniden biraz güneye doğru iniyoruz. Aydın Söke'ye gidiyoruz. yedi yüz yetmiş beş bin liraya satışa çıkartılmış bin on dört metrekare alan içinde iki artı bir bir ev. Söke civarından da bir yer soran izleyicilerim vardı. Bu ilan daha önce verilen bir ilandı bu arada, aylar önce. Satılmamış olsa gerek ki yeniden ilana çıkmışlar. yedi yüz yetmiş beş bin lira şu an satış fiyatı. Fotoğraflarını beraber görelim. Bu bahçesinden bir fotoğraf, yeşil bir coğrafyada bu arada. Çevreden fotoğrafları da göreceksiniz birazdan. Keşke bahçesinde toprak bir alan da olsaydı tabii. Daha iyi olabilirdi. Evin odalarından birinden bir fotoğraf. Evde bazı bakım ihtiyaçları söz konusu. Bu da bahçe kapısıyla beraber bahçesinin bir görüntüsü. Odalarından biri daha. Gördüğünüz gibi yeşil bir mevki. Bu da bahçesinin diğer açıdan bir görüntüsü. Bazı ekili ağaçlar da olduğunu görüyoruz bahçede. Yapının dışarıdan görüntüsü de böyle. Detaylarına bakmaya devam edelim. İlan tarihi bir Şubat iki bin yirmi dört, daha doğrusu yeniden ilan tarihi. Metrekaresi brüt bin on dört metrekare ve bin on dört metrekare içinde yüz elli metrekarelik net metrekareye sahip olduğu belirtilmiş. Oda sayısı iki artı bir, bina yaşı on altı ile yirmi arası, ısıtma soba, emlak ofisinden verilen bir ilan. Açıklama kısmında bu arada direkt mal sahibinden denmiş. İlan emlak ofisinden girilmiş olmasına rağmen yani arada herhangi bir komisyon olmadığı ifade edilmeye çalışılmış. Aydın Söke Güney Yaka Yayla Havası'nda köy evi ve bahçesi denmiş açıklama kısmında. Bir bakalım harita üzerinden konumuna. Aydın Söke Güney Yaka Mahallesi neredeymiş?
Denize mesafeye de bakacağız elbette. Harita üzerinde lokasyonu bu şekilde. Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi haritaya göre yaklaşık üç kilometre mesafede. üç kilometre mesafede bir ortaokul varmış. Diğer okullar için de en az yedi kilometre mesafe gidilmesi gerekiyor. Bafa Gölü'ne mesafesi yirmi kilometre civarında. Buradan denize nereye gidilir? Kuşadası Güzelçamlı taraflarına gitmek isterseniz yaklaşık otuz iki kilometre mesafesi varmış ve Didim taraflarına gitmek isterseniz Didim'de kırk kilometre mesafede görünüyor. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde yetmiş dokuz oranında artış göstermiş. Aydın Söke'den yedi yüz yetmiş beş bin liraya satışa çıkartılmış bahçeli bir müstakil ev. İlgilenenler için ilan sahibinin telefonu sıfır beş yüz otuz iki yüz yirmi altı seksen seksen beş. Şimdi Sakarya civarına gidiyoruz. Sakarya Taraklı Aksu Mahallesi'nden sekiz yüz altmış beş bin liraya satışa çıkartılmış müstakil köy evi, ahırı ve bahçesi denmiş başlığında. Toplam üç yüz elli metrekarede arsaya sahipmiş. Ana evin iki artı bir olduğu belirtilmiş. sekiz yüz altmış beş bin lira satış fiyatı böyle yola cepheli, yemyeşil bir mevkide gördüğünüz gibi evi ve yanındaki ahırı bu şekilde işaretlerle göstermişler. Evin içinden fotoğrafa yer vermemişler. Bu civarlardan da bir yer soran izleyicilerim vardı. Belki yakın olanlar gidip görebilirler. Ama evin içinden fotoğrafa yer vermedikleri için bir tadilat ihtiyacı, masraf ihtiyacı söz konusudur diye düşünmek lazım bence. Mevki olarak oldukça güzel görünen bir mevki, yeşil olması dolayısıyla. Evet, evin yakından fotoğrafı, zaten dışından da masraf olduğu belli oluyor. Sakarya Taraklı Aksu Mahallesi. Köyden de bazı fotoğraflar paylaşmışlar böyle civardan. Yine bu mevkiyi bilen izleyicilerim varsa lütfen yazsınlar videonun altına. Hep beraber bilgilenmiş oluruz. Buralar nasıl yerlerdir? Ulaşım nasıldır? Kolay mıdır? Yaşanır mı burada? İmkanlar nasıldır? Hep beraber bilgilenmiş oluruz.
Fotoğraflar böyleydi. Detaylarına bakmaya devam edelim. sekiz yüz altmış beş bin lira satış fiyatı. İlan tarihi bir Şubat iki bin yirmi dört, brüt üç yüz elli metrekare, oda sayısı iki artı bir, bina yaşı otuz bir ve üzeri, emlak ofisinden verilen bir ilan. iki oda, bir mutfak, bir banyo, bir tuvalet, bir salon denmiş. Açıklama kısmında yaşam alanı olarak lokasyonu çok iyi, köy içinde asfalt yola sıfır, köy evimiz kargir yapı olup kendi zevkinize göre yaptırabileceğiniz sağlam bir yapıdır denmiş. Geyve merkeze yirmi kilometre, Taraklı merkeze sekiz kilometre mesafedeymiş ve köyün içme suyuyla kanalizasyon şebekesi mevcuttur bilgisi eklenmiş. Sakarya Taraklı Aksu Mahallesi'ne biz de harita üzerinden bakalım konum olarak neredeymiş. Evet, harita üzerinde lokasyonunu gördük. İstanbul'a mesafesine de bakacağız birazdan. Sakarya merkezin güneyinde kaldığını görüyoruz Taraklı'nın. Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi yaklaşık dört kilometre mesafede görünüyor. üç buçuk kilometre mesafede bir ilkokul varmış. En yakın ortaokulda yaklaşık dört kilometre mesafede. Taksim'i baz alarak İstanbul'a mesafesine baktığımızda da yüz kırk kilometre mesafesi görünüyor İstanbul'a. Ve son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda yüzde seksen dört oranında değerlenmiş. Sakarya'dan bir müstakil ev düşünenler belki değerlendirebilirler. Taraklı'da Aksu Mahallesi'nde yeşil bir mevkide evin içinden fotoğraflara yer vermemişler. Ne kadar masraf ihtiyacı var, evin içi ne durumda, bunu kestiremiyoruz. Emlak ofisinden verilen bir ilan, ilanla ilgilenenler için ilan sahibinin telefonu sıfır beş otuz beş dört yüz yirmi yedi on dokuz sıfır üç. Bugün de sizin için seçmiş olduğum ilanlar böyleydi. İlkbaharın yaklaşmasıyla beraber, havaların ısınmaya başlamasıyla beraber fiyatlarda daha fazla artış görülebilir. Bunlar belki iyi günlerimizdir. Zaten enflasyondan dolayı da her şeyde fiyatlar yükselirken yazın yaklaşmasıyla beraber her zaman olduğu gibi özellikle yazlık evlerde, köy evlerinde fiyat artışı söz konusu olabilir. Şu günlerde uzun zamandır bir durağanlık yaşanıyor biliyorsunuz ev satışlarında ve satışlardaki yavaşlık da fiyatları biraz durgunlaştırmış durumda. Ama dediğim gibi yazın yaklaşmasıyla beraber fiyatlardaki artış hızı da artabilir. Her zaman olduğu gibi yine sizin görüşlerinizi, fikirlerinizi videonun altına bekliyor olacağım. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.